Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir salı günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda nispeten az da olsa daha pozitif bir havanın olduğunu söyleyebiliriz. Bu haftaki veri akışı bugün ABD'deki TÜFE rakamıyla başlayacak. Oradaki enflasyonda aşağı doğru hareketin devam etmesi bekleniyor. Yarın da biliyorsunuz bunun üzerine Fed'in faiz kararı var. Seneyi bu haftaki önemli Merkez Bankası kararlarıyla tamamlıyor olacağız. Bundan sonra piyasalar tabii ki faiz indirimleri hangi ayda başlayacak onun tahminini yapmaya çalışacaklar. Onun dışında baktığımızda pozitif ayrışan varlık sınıflarından bir tanesi altın biliyorsunuz. 6 Ekim'deki İsrail-Hamas olayının başlamasıyla birlikte altın güvenli liman olarak hızlı bir şekilde yükselmiş ve uzun zamandır görmediği tepe noktası olan 2145 dolara kadar test etmişti. O da 1986 dolara kadar gerilemiş durumda. Açıkçası her zaman düşündüğüm benim altının genel portföylerde yerinin sınırlı olması gerektiği. Sene başından beri reel getirisi baktığımızda, reel demeyeyim pardon, nominal getirisi bu yıl %9'larda şu anda seyrediyor. Dolar bazı için tabii ki kötü bir getiri değil. Ama Ekim öncesine kadar, Ekim'deki olaya kadar neredeyse sıfırdı. Onu da hatırlamakta fayda var. Bizim piyasaya baktığımızda açıkçası beklediğimizden de kötü perform etmeye devam ediyor. Oldukça zayıf bir piyasa var. Dün 100 günlüğü de alta tekrar kırdı. Kötü de bir kapanış yaptı açıkçası. Dün akşam daha sonra vadelilerde aşağı yukarı flat, yani akşam 6'da kapandığı seviyelerde kapadığını söyleyebiliriz. Hacim düşük. Yatırım fonlarından çıkışlar var. Özellikle bu BIST 100 dışı dediğimiz fonlardan çıkışlar ufak kağıtlarda çok radikal hareketlere sebep oluyor. Gün içinde bir veya iki defa hatta devre kesiciler geliyor. Tabii şimdi fonlardan çıkış olduğu zaman bu tip fonlardan Mecburen fon yöneticileri bu hisseleri satmak zorunda olduğundan dolayı bir noktadan sonra fiyat gözetmeksizin satmak zorunda kalıyorlar. O da işleri biraz daha negatifleştiriyor. Ama bunun dışında da diğer BIST 100 hissesi dediğimiz hisselerde bu süreçte zayıf kalmaya devam ediyor. Hep diyoruz ana sebepler olarak bir tabii ki faizler artık yüksek. Ciddi bir alternatif 2 sene boyunca %20'lerin altında seyreden faizlerden sonra faizler mevduat tarafında 40 üzeri, kredili işlemler tarafında baktığımızda aracı kurumlarda %90 %100'lere varmış faiz maliyetleri bazı pozisyonların taşınmasını çok daha zor hale getiriyor. Ama onun dışında da tabii ki hep övdüğümüz ne kadar güzel makroekonomik gelişmeler olduğu dediğimiz şeyler aslında borsa şirketlerinin çoğu için pek iyi bir ortam oluşturmuyor en azından. Satışlarının büyümesi, karlılığının büyümesi açısından ve bu parasal sıkılaşmanın sonuçlarını daha net bir şekilde <clears throat> birinci çeyrek 2024 ve ikinci çeyrek 2024'te görüyor olacağız. Sinyaller geliyor. Dün Borusan CEO'su, lojistik CEO'sunun yurt içi lojistik trafiğindeki %15'lere varılan azalmalarından bahsetmişti. Bugün de limanlarla ilgili bir veri var. Denizcilik Genel Müdürlüğü'nün Kasım'da limanlardaki toplam elleştirilen yük miktarının geçen Kasım'a göre %11 düşüşle 38 milyon tona düştüğünü gösteriyor. Aynı zamanda işte Ocak-Kasım arasına baktığımızda da geçen seneye göre %5'lik bir azalma var. Sanırım 5 seneden sonra ilk defa limanlardaki toplam elleşlenen yük miktarında bir azalma olacak. Tabii yani bunların detaylarına da her zaman bakmakta fayda var. Türe göre işte bazen bazı tür emtiaların fazla olması, kömür, çimento vesaire gibi toplam rakamı biraz resmini değiştiriyor olabiliriz ama ekonomik yavaşlamaya kendimizi hazırlamamız lazım. Buradaki bu gerçekten kaçamayacağız. Yani enflasyon düşerken şirketlerin de karları, marjları, her şeyi daralıyor olacak. Ama bunun başka yolu da açıkçası yok. Ama fazlasıyla cezalandırılan şirketlerde oluyor tabii ki her şeye rağmen.
Her sektör aynı şekilde etkileniyor olmayacak. Daha çok tüketici tarafındaki şirketlerin etkilendiğini görüyor olacağız. Bazı şirketler işlerine çok fazla yara almadan devam ediyor olacaklar. Hani akla gelen ilk tabii ki perakendeciler, ama perakendeciler bile bu son 2-3 haftada yaşadığımız satış dalgasından kendilerini kurtaramadılar. Yani yerli tarafta böyle bir dinamik açıkçası devam ederken yabancılar da hisse almaya devam ediyorlar. Şimdi Kasım ayı verileri geldi. Aralık'taki, pardon, bu senenin ikinci en yüksek alım ayı Kasım ayı oldu. Birincisi Haziran'da galiba, orada 920 milyon dolarlık bir net alış vardı. Geçen ayda 722. Biz de geçen ay hatırlayacaksınız aslında borsa relatif olarak iyi performans göstermişti. Yani yaklaşık %9, %10'luk bir yükseliş göstermişti global piyasalarla birlikte. Yabancı para girişinde olduğu gayet belliydi. Bu 30 Kasım'dan beri, yani bu ayın başından beri de devam ediyor aslında. Baktığımızda yine ciddi alışlar görüyoruz. Yerliler satıyor, yabancılar alıyor. En çok aldıkları Akbank, Bimaş, Coca-Cola, Hava Yolları, Yapı Kredi, Anadolu Efes, İşçiye Garanti, kaliteli şirketlerin hepsini toplamaya devam ediyorlar. Sattıkları şirketlere baktığımızda da açıkçası çok fazla satış yok ama Ford Otosan büyüklerden baktığımızda Ford Otosan, Şişe, Migros, Koç Holding, Tofaş, Enka, Ereğli gibi isimler var. Ama yani Ereğli şimdiye kadar ay başından beri toplam 20 milyon dolar bile değil açıkçası. Rakamlar, satış rakamları çok büyük değil. Alım tarafında ise daha iştahlı gözüküyorlar. Yani biz bu düşüşle ilgilenirken tabii ki yabancılar beğendikleri ki gelmeye devam edecekleri, 2024'te de her şey daha iyi olmaya başladığında alacakları ilk şirketler BIST 50 şirketleridir. En fazla BIST 100'deki bazı şirketlere ilgi duyarlar. Ama onun dışında son 2 senede gelmiş neredeyse %8'e yakın yeni şirket hakkında bizim bile çoğu hakkında bilgimiz yok. Kimsenin bir sayfa bile not yazmışlığı yok, tahmin yok vesaire. O şirketler biraz daha karanlıkta kalmaya devam edecekler ya da ilgiden uzak kalmaya devam edecekler diye düşünüyorum. Kaliteli şirketlerde kalmaya devam edelim. Yani bu özellikle yabancıların son 2 ayda yaptıkları alışlar bana önümüzdeki dönemde de bu trendin devam edeceğini gösteriyor açıkçası. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi seanslar diliyorum.
Merhabalar, günaydın.
Geri alıma devam eden şirketler vardı. Dün açıkçası piyasa volatil olduğu için daha fazla şirketin geri alım yaptığını gördük. Oldukça fazla şirket var ama ben hani bizimle daha çok alakalı ve önemli olanları söyleyebilirim. Aksa Enerji 255 bin lot daha geri alım yaptı 32 TL'den. Böylece tamamlanma oranı, geri alım programının tamamlanma oranı %3'e ulaştı. Son günlerde özellikle son 2 haftada hemen hemen her gün bir geri alım görüyoruz Aksa Enerji'de. Dediğimiz gibi daha önce de 34 TL'nin altına düştükçe alım geliyor. Onun dışında Net Holding 205 bin lot alım yaptı 19.6 TL'den. Tamamlanma oranı %97'ye ulaştı Net Holding'de. Sadece %3'lük kısmı kaldı. Yani sonuna yaklaşıyor diyebiliriz. Yayla Gıda devam etti. Şişecam'da 625 bin lotluk bir alım var. Oldukça büyük bir miktar. Tamamlanma oranı Şişecam'da da %27'ye ulaşmış vaziyette. Onun dışında işte AGESA var. Mesela AGESA 14.7 bin adet 53 TL'den alım yapmış. O da %6'ya ulaşmış vaziyette. Diğer şirketleri de günlükte bulabilirsiniz. Yani en az 10 tane şirket zaten geri alım yapmış. Detaylarını günlük bültende de bulabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkürler.
Herkese merhabalar. Dün Mavi finansal sonuçlarını açıkladı. Konsensus beklentisi olan 815 milyon TL'nin üzerinde 1 milyar TL'lik bir net kar açıkladı. Konsensus beklentisinin %25 üzerinde gelen rakamlarındaki sapmanın ana nedeni beklentilerin üzerinde gerçekleşmiş olan operasyonel karlılık olarak gözüküyor. FAVÖK rakamı konsensus beklentisinin %23 üzerinde geldi. Net satış büyümesine baktığımızda şirketin net satışlarının %80 büyüdüğünü görüyoruz. Brüt karlılık tarafı ise yıllık bazda 430 baz puan artmış gözüküyor. Hem maliyet yönetimi hem de dinamik fiyatlamasıyla birlikte şirketin brüt karlılığının arttığını görüyoruz. Öte yandan FAVÖK marjını şirketin operasyonel giderler net satış oranının da desteklediğini görüyoruz. Şirket 2023 yılı için öngörülerinde yukarı yönlü revizyona gitti. %80 üzeri olan net satış büyümesini %85 üzerine çekerken yeni mağaza açılışındaki büyümesini korudu. Öte yandan FAVÖK öngörüsünü UFRS 16 dahil 22,5 artı eksi 5 puan seviyesinden 23,5 artı eksi 0,5 puan seviyesine yukarı yönlü revize etti. Net borç FAVÖK oranı net nakit pozisyonunun korunması yönünde korunurken CAPEX tarafındaysa net satışların %3'ü öngörüsü şirket tarafından korundu.
Şirket 2023 yılının devamı için Kasım-Aralık ayları ile ilgili de bazı veriler paylaştı. Türkiye retail tarafında Kasım'da %102, Aralık ayının ilk 10 gününde %109 büyüdüğünü belirtirken online, affedersiniz, Kasım'da %104, Aralık ayının ilk 10 gününde %25 büyüdüğünü söylerken online taraftaysa yine Kasım'da %102, Aralık ayının ilk 10 gününde %109 büyüdüğünü belirtmiş. Yani bu bağlamda baktığımızda Türkiye tarafında operasyonların net satışı olarak %110 bandında büyümesi muhtemel gözüküyor dördüncü çeyrek için diyebiliriz. Genel olarak beklentilerin üzerinde olumlu sonuçlar diyebiliriz. Bizim şirket için bir değerlememiz bulunmuyor. Benim de söyleyeceklerim bu kadardı. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar günaydın. Mavi'de şunu da ekleyebiliriz. Konsensus 2023 rakamları 4.4 milyar civarında bir EBITDA işaret ediyordu. Ama şu andaki trend 4.7'leri gösteriyor 2023 için. Mali yıl olarak düşünmek lazım. Önümüzdeki yıl konsensus rakamlarında %52 büyüme bekleniyor. FAVÖK rakamında yine. Ona göre de hesap yaparsanız 2.96'ya geliyor. Bu ne anlama geliyor? Mavi gayet hedeflerini tutturuyor. İyi bir dengede gidiyor. Özellikle yurt içinde de gayet büyüyorlar. Genel anlamda hedefleri tutturuyorlar. Bu neye işaret eder derseniz çok ucuz bölgede mi değil. Ama şu ortamda iç talebi de düşündüğünüzde, genel havayı düşündüğünüzde hem sonuçlar olumlu hem de gerçekten de şey olarak yönetim açısından falan da iyi bir şirket. Yani o yüzden ilk tepki olumlu olur ama çok çok böyle köşede kalmış ucuz bir noktada mı değil. Yani bunu da bilmekte fayda var. Yani olumlu gelişmeler var, devam ediyor. Bunu biraz daha ileride de sürdürülebilir varsayımla gidiliyor. Zafiyetler olduğu zamanlar tabii ki artırmak için düşünülebilir. Ama şimdilik ilk reaksiyon olumlu olarak algılanabilir. Onu ifade edelim. Gelelim piyasada dünkü yaşananlara. Dün yine böyle birkaç şirketle de konuştum, CFO'larla da konuştum, şirketlerle konuştum. Herkesin birbirine ne oluyor diye sorduğu bir gündü. Bu da tabii ki özellikle yabancı tarafının az olduğu dönemlerde, işlem yapımı az olduğu dönemde yerli tarafta da böyle tabiri caizse garip hareketler görüyoruz. Onu ifade edeyim.
Yani yabancı tarafında bakışında şu yönde olduğunu, yani tabii ki her yabancı aynı değil ama genel bakış biraz daha seçici olma, bizim düşüncemiz gibi seçici olma yönünde. Onu da ifade edeyim. Dün Şok'la görüştüm. Hem yatırımcı ilişkileri hem de CFO'suyla. Genel olarak asayiş berkemal, yani dördüncü çeyreğin özelinde negatif bir şey yok. Hatta işte tabii ki Aralık, yani Ekim'e göre Kasım daha iyi. Aralık da fena başlamamış görünüyor. Ve bu yılı da iyi noktalarda kapatıyor olacaklar hedefler dahilinde ve aşırı derecede iskontolu. Burada biraz belki asgari ücret çalışmalarına bağlı olabilir ama şimdi asgari ücrette bir ihtimal 18 Aralık'taki toplantıda belli olur. Aslında oradaki şey ne çıkarsa çıksın genelde perakendeler olumlu etkiliyor. Çünkü asgari ücretten gelecek para da o tarafa geliyor. Öyle söyleyeyim. Yani yine perakende tarafında tüketiliyor. Genel anlamda şirketlerin, üretim şirketlerin promosyon daha çok yaptığını görüyoruz gıdada ya da gıda dışı perakende tarafında. Bu da artık yavaş yavaş tüketiciyi çekmek için fiyatları azaltma eğilimine işaret ediyor. Tabii ki burada da bir denge söz konusu ama Mayıs, Haziran gibi çok çok yüksek artışlar olmuştu zaten. Bu da gözden kaçmaması lazım. Biz aynı şekilde bastırmaya devam ediyoruz. Perakende tarafında şok başta olmak üzere ve tamamen biz bunu çok yaşadık. Şeyde de Migros'ta 18 liralardan, BİM'de 60 liralardan hep yaşadık. Burada en önemli yapılacak şey piyasanın illüzyonuna kapılmadan bu şirketleri sonuna kadar bastırmak, artırabildiği kadar arttırabilmek. Çünkü diğer türlü endeks kontrolü altına ya işte acaba alınır mı şeyine giriyor. Tabii ki zamanlamaya çalışmak isteyenler, günlük alıp satanlar, onları ayrı tutmak lazım. Tabii ki öyle yapmak durumundalar ama temel olarak önemli yerlere geldiğini görüyoruz. İşte enerji şirketlerinden yine beğendiğimiz Aksa Enerji'yi görüyoruz. Nerelerde yani? Buralarda normal şartlarda olmaz. Ki bu haber akışıyla. Yani bazen böyle iyi şeyler göz ardı ediliyor. Onlardan şeyindeyiz. Yani o yüzden bu dönemde sıkı tutmak lazım genel şeyleri, pozisyonları. Ve bu dönemlerde zaten hareket edildiği zaman şey yapılıyor. Ben işte trendi görüyorum. Tabii ki o da bir yaklaşımdır ama temel anlamda bakıyorsunuz işte yani mavi örneğinde bile Hisse gitmiş biraz olabilir ama hala işte 2.9 fiyat kazançla olabiliyor 2024 tahminleri üzerinden. Yani buralar çok hassas noktalar. Yani tabii ki düştükçe hedefler çıkılabiliyor, destek dirençler çıkılabiliyor. Onu bilemiyorum. O tarafla çok şey yapmıyorum. Ama bunun kesinlikle herkesin ya buralarda olmaması gerektiğini söyleyeceği seviyeler. Bu işi temel olarak şirketleri tanıyanlar, şirket sahipleri açısından da baktığımızda şimdi 600 milyon dolara Vestel olmaz. Yani 1 milyar doların civarında 1.1 şok olmaz. Yani Ülker 1 milyar olmamalı. İşte Mavi dahi en az burada bu rakamlarla birlerin üzerinde olmalı. İşte Aygazı olsun, yani Coca-Cola dahi yukarı gitmiş görünse de temelini düşündüğümüz zaman, dünya içinde düşündüğümüz zaman bunlar her zaman yakalanan zamanlar değil. Yine altını çizeceğim. Yabancı takasında da görüyoruz. Yabancı tarafını yine biraz daha biraz alıma geçmiş gibi görünüyor o tarafta ama asıl daha da önümüzdeki dönemlerde fırsat oluşturdu mesela şu andaki hareketler. Eylül'de yerlilerin elinden almanız mümkün değildi. Ama şimdi böyle rahatlıkla alabilirsiniz. Yani ciddi yatırımcı, büyük montanlı almak isteyen yatırımcının alabileceği. Çünkü insanlar korkudan satma eğiliminde olduğu için. Ki unutmayalım bunu biz 19 Mayıs gibiydi garanti konusunda yaşadık BBVA'yı. Hatırlayın, biraz hafızaları tazeleyelim. 15 liralardan şirketin halka açıklığını %14'lere 15'lere indirecek kadar satın alma yapabildiler. Yani düşünün, bakın bundan kaç ay önce şu anda 57 TL. Yani bu da piyasanın kısa vadedeki dönemlerde ne kadar algısının bozulup yanlış hareketlere itebileceğini de bir daha dikkat çekmekte fayda var. Öte yandan sentiment tarafına yine şey yapabilirsek, oradaki tabii ki açık olarak endekste düştükçe baskı altında görünüyor. O tarafta yani sentiment tarafının baskı olduğunu zaten sentiment endeksi olmayıp sadece endekse bakıp dünkü yaşananlara bakarsak da çıkarabiliriz. Bugün şey olacaktır, yine zaman zaman test edilecektir ama likiditesi olanların iyi pozisyonlar alabilmesi için imkan veren seviyeler. Bugün Mavi'de yine ilgi olabilir. Mavi'nin sonuçları çünkü iyi geldi. Yine işte bakıyoruz işte Turkcell, Telekomlar, Perakendeler, bankalar sanki. Yani bankalarda aslında bu dönemde yeniden bir hareketlenme eğilimine girebilir. Ama biz yine işte perakendeler olsun, işte gıda olsun, telekomlar, bunlar da dikkat çekmekte fayda var diye görüyoruz. Başka bakıyorum zaman zaman Emlak GYO, İş GYO, bunlar da dikkat çekiyor. Yine yani sentiment değeri dikkat çeken şirketler. Velhasıl durumlar böyle. Önümüzdeki dönemde kredi kuruluşları zaten Moody's'in görüşü var. Asgari ücret işte %45-50'ler konuşuluyor, 35'ler konuşuluyor. İşte herkes bir şeyden konuşuyor ama buradaki önemli olan bir an evvel hareket olursa özellikle belli sektörlerde ona göre hareket eder ve iyi ileri dönük bakışını daha iyi planlama imkanı olabilir. Benim söyleyeceklerim bu şekilde.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.